Kardeş olalım. Kalmadı dostluk. İnsanlar perişan. Senlik benlik nedir? Kalksın aradan. Olmayalım birbirimize düşman. Olmasın kavgalar. Kardeş olalım. Ayırmam cananı, candan severim. Kadir, kıymet bilir, değer veririm. Herkesle dost olur, dostça yaşarım. Üzmeyin insanı, kardeş olalım. İncitmen dostu, kırmayın gönüller. Açılsın kapılar, konuşsun diller. Sarılsın dost dosta, açılsın kollar. Sevelim, sayalım, kardeş olalım. Kalksın bulutlar, ışık olsun gökler. Yetişsin fidanlar, açılsın güller. Kalplere dolsun sevgi, güzellikler. Bitsin kötülükler, kardeş olalım. Sadiyim, iyiye çıksın yarınlar. Nefretten, kinden uzak olsun kullar. Doğrudan sapmasın gidilen yollar. Uzat ellerini, kardeş olalım. Uzat, uzat ellerini. Şiir Sadi Üren.
Seslendiren Sernil Destina.